Evet Yunus Hocam, Erdem Hocam, Buğra Hocam. Nasılsınız? Evet gençler, sizleri özledik. Ben Ahmet Kara, Karakurt hocanız. Herhalde beni unutmadınız.
Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgide.
Malumunuz. Evet gençler, sizleri çok özledik.
Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgide.
Okul sizlerle, sizler olmadan boş. Tabii okul sizlerin kıymetini burada biraz daha anladık. Sizler yoksanız biz de burada yokuz ya da bunun bir anlamı yok.
Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden.
Malumunuz Erdem... <laughs> Klip güzel.
Orada ben
Sabaha kadar buradayız.
Evet, evet. Sizleri gerçekten özledik. Evde kal Türkiye'm diyoruz, evde kal Malatya diyoruz, evde kalın öğrencilerimiz diyoruz. Sizler evdeyken arkadaşlar bizler sizler için ne yapıyoruz? Şu an burada yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Söyledik sizlere online eğitimlerimizde, videolarımızda sizler için arkadaşlar şu an ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Evet Yunus Hocam, evet Erdem Hocam, evet Buğra Hocam, yeni jönümüz.
Biz de özledik. Biz de özledik hocam. Biz de özledik çocuklar.
Evet Buğra Hocam, sizleri çok özledik. Sizler planlı programlı bir şekilde çalışmalarınıza devam edeceksiniz. Bizler sizlere destek olmaya inşallah devam edeceğiz. Ama ciddi ciddi Ferdi Tayfur'la beraber bizler de sizler ne yaptık arkadaşlar? Çok özlemiş olduk.
yanımdasın dilde değil, bu haykırış yerde değil.
Ee, sizler de tabii evde herhalde bizi özlediniz. Bu parçalar, bu, bu parçayı da herhalde dinleyeceksiniz bizim için.
Bırakıp da giden sensin, suç mu bende değil.
Bizler sizler, sizlere tabii arkadaşlar burada ne diyoruz?
Yanımdasın dilde değil, bu haykırış yerde değil.
Evde günlük çalışma takviminize uymanızı istiyoruz.
Terk edip de giden sensin, bunun suçu bende değil.
Okul varmış gibi, okuldaymışsınız gibi hareket etmenizi, çalışmanızı istiyoruz.
Yavrunun anası gibi severim senden severim.
Sabah belli saatte kalkıp akşam belli saate kadar çalışmalarınıza gençler devam etmenizi istiyoruz. Yani yalnız değilsiniz. Bizler sizlerle beraberiz. Sizleri düşünüyoruz. Ama özellikle on ikinci sınıflarımız, özellikle kurs öğrencilerimiz, sizler sınav grubusunuz. Ara vermeden çalışmalarınıza devam edeceksiniz. Bizler sizlere evet çok özledik. Erdem Hocam. Evet. Erdem Hoca da herhalde sizleri çok özledi değil mi? Evet. Erdem Hoca özledi. Buğra Hocam. Buğra Hocam sizi özledi. Evet Yunus Hocam herhalde sen de bizleri özledin değil mi?
Evet hocam.
Bak, kim özledi? Bizi mi özledin, öğrenciler mi özledin?
Öğrencilerimizi özledik hocam.
Anladım, anladım. Peki hepinizi öpüyoruz. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.